Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip ederse yine bugün sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden kırk sual, kırk cevap kitabından sohbet etmeye devam edeceğiz. O müşrikler geldiler yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soru sordular. Bakalım ki ne sordular? Dediler ki ya Muhammed, şimdi yerde ve semada olan peygamberlerden haber ver. İki cihan serveri adili mutlak Nur Muhammed Mustafa Fahri Alem Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hayatta dört peygamber vardır. Bunların ikisi semada, ikisi yerde olup semada olanlar İdris Nebi ile İsa peygamber, yeryüzünde olanlar ise Hızır ile İlyas'tır. Dört peygamber vardır. İkisi gökte, ikisi yerde. Yeryüzünde gezenler Hızır ile İlyas, Hızır Aleyhisselam karadakilere, İlyas Aleyhisselam denizdekilere yardım eder denilmiştir. Gökyüzünde de cennete diriyken girip çıkmayan İdris Nebi, göğe yükselen İsa Ruhullah vardır. İdris peygamberin kıssası şöyledir. Resulullah başladı kıssayı anlatmaya. Bir gün İdris peygamber Kabe-i Muazzama'da ibadet ederken havanın çok sıcak olmasından huzursuz olup, ya ilahi, güneşe hizmet etmek çok güç olmalı. O güneşe hizmet eden meleğe kuvvet ihsan eyle diye duada bulundu. Hak Teala İdris peygamberin duasını kabul ederek güneşe hizmet eden meleğin kuvvetini arttırdı. O melek de Hak Teala'ya şükür eyledi. Hak Teala buyurdu ki, ey melek, senin kuvvetinin artmasını İdris peygamber benden niyaz eyledi. Ben de onun duasını kabul eyledim. Bunun üzerine o melek İdris'i içten sevdi ve Allahu Teala'dan İdris peygamberi ziyaret etmek için izin istedi. Cenab-ı Hak o meleğe ruhsat eyledi. Güneşi tutan meleğe git ziyaret et diye. Melek İdris peygamberi ziyarete geldiği zaman İdris ona, ey melek, beni semalara çıkarıp göklerin acayiplerini bana seyretmen mümkün müdür diye sordu. Melek de, Mevla'dan izin olmadıkça elimden hiçbir şey gelmez. Dua et. Hak Teala emrederse gezdiririm dedi. İdris peygamber de dua etti. Duası dergâh Hak'ta kabul gördü. Ve melek İdris peygamberi alıp semalara götürdü. Yedi kat gökleri sıratı cehennemi seyrettikten sonra o melek kendisini yeryüzüne indirmek üzere iken Hak Teala'nın emriyle İdris peygamberin ruhu kabzolundu. Gökyüzünde kabzolundu.
Bu hali gören melek, Ya Rabbi ben İdris peygamberi kavminden sağ ve, sağ, sağ ve salim alıp götürdüm. Şimdi onun kavmi bana beddua ederler. Lütuf ve kereminden dua ederim ki onu tekrar hayata ihsan buyurup mekanına ileteyim. Sonra emir senindir diye dua eyledi. Hak Teala o meleğin duasını kabul buyurup İdris peygambere ruhunu tekrar ihsan eyledi. İdris gözünü açarak bir miktar gelip cenneti gezeyim, sonra gidelim dedi. Cennete girip yan geldi ve dışarı çıkmadı. O melek şöyle dedi. Ya gel ya İdris, dışarı çıkalım, seni yerine götüreyim. Zira kavmin senin kasavetini çekerler dedi. İdris ise ölüm acısını tattım. Sırat-ı cehennemi gördüm. Usulü dairesinde cennete girdim. Beni cennetten çıkmak ve çıkarmak Cenab-ı Hakk'ın şanından değildir. Ben yerimi buldum, yerim burasıdır, çıkmam dedi. O zaman o meleğe hitabı izze geldi. İdris kulumun sözü doğrudur, ayrıl. Bunun üzerine o melek de emir senindir ya ilahi diyerek hizmetine gitti. İdris peygamberin semaya çıkmasının sebebi de başkadır. Yani şimdi böyle bir durum meydana geldi, görüyorsunuz. Bu İdris Aleyhisselam'ın semaya çıkması bir başka mana, anlam artık nasılsa bir başkadır tabi. Diğer peygamberlere nazaran bir başka hal yaşattı. Ama şimdi İsa Aleyhisselam'a gelelim ki İsa peygamberin de semaya çıkması bu da daha bir başkadır. Bir gün inkarcılar İsa peygamberi tutup bağladılar. Ona sen ölüyü diri, amayı gözlü kılan ise İsa değil misin? Eğer gerçek olaydın bizim elimizde giriftar olmazdın deyip öldürmeye kastettiler. Yani sen gerçek İsa'ysansa bizim elimizden de kurtulursan dediler. İki ağacı birbirine çiviledikten sonra İsa'yı da o ağaca çarmıha gererek muhkem bir evde hapis ettiler ve o evin de kapısını kilitleyip gittiler. Hak Teala Cebrail'e emir eyledi. İsa'yı o gece kurtarıp dördüncü kat semaya çıkardılar. Sabahleyin inkarcılar İsa'yı çarmıha helak etmek için geldiler. Şimdi sevgili kardeşler, Kadir Gecesi'ni anlatırken ne diyorlar? Göğün ikinci katında İsa Ruhullah'tır. Halbuki Resulullah Efendimiz göğün dördüncü katına çıkarttılar diyor. E, tasavvufta da İsa Ruhullah hakikaten ne yapıyor? Dördüncü katta, yani hafi sırrında kalp, ruh, sır, hafi, hafi sırrında dördüncü katta görünüyor. Ondan aşağı görünmüyor. O burada da bir şey yapayım, parantez açıp bilgi vereyim dedim.
O kafirlerin haramzade bir beyleri ve o melunların da iki adamı vardı. Kapıyı açtı ve yalnız başına içeri girdi. Niyeti İsa peygambere ilk önce kendisinin azap etmesi, ondan sonra da diğerlerinin eline onu teslim etmekti. Böylece onu şehit etmeyi düşünüyordu. Fakat İsa peygamberi çarmıhta bulamadı. Teessüp etti, odadan dışarı çıktı ve kaçmış diye haber verdi. Hak Teala'nın melunu İsa suretine çevirdi o anda. İnsanlar Hak Teala'nın o melunu İsa suretine, İsa peygamberin suretine çevirdiğini gördü. <laughs> İsa suretine koydu. Bir anda oradaki milletler ne yaptı? Onu gördü. Onu İsa zannettiler kafirler. İsa çarmıhtan kurtulmuş dışarı çıkıyor ben zannederek başına üşüşüp kimi taş ile kimi de sopa ile dövdüler. Bugün mutlu bir gün deyip birbirleriyle kucaklaştılar. Ondan sonra mehterlerini aradılar. Bulamadılar ve dövdüklerinin kendi adamları olduğunu anladılar. Bu yanlışlığı İsa'nın ümmetinden gizlediler. Onlara İsa'nın öldürüldüğünü bildirdiler. O ümmet de İsa için yas tutmaya ve İsa peygamberin kabri diyerek o melunun kabrini ziyaret etmeye başladılar. Şimdi biz de gittik efendime söyleyeyim, Mescid-i Aksa'nın alt tarafında bir kilise var. Kilisenin içerisinde orada bir kabristan var. İsa Ruhullah'ın kabri diyorlar oraya. Gerçekten mi oradadır değil midir? Buraya göre de eğer hakikaten orada İsa'nın kabri değilse o adamın kabridir diyelim. Tam böyle İsa Ruhullah'ın Alman şey tarafında, hatta Hazreti Ömer de orada namaz kılacakmış demiş, ben burada kılmayayım, burada kılarsam burayı Müslümanlar camiye çevirir. Bir, bir üstte, yani bir elli metre üstte bir yerde, düzlük bir yerde namaz kılmış. Orayı da ne yapmışlar? Hazreti Ömer camisi yapmışlar. Fakat kilise çukurda, Hazreti Ömer camisi üstte, kilise çukurda. Bunu da gidenler bilir, gitmeyenlere de tarif edelim dedik. Evet. Fakat İsa zamanında Meryem adında bir hanım vardı ki bir derde müptela olmuştu. Bir gün İsa o kadının kapısının önünden geçip gidiyordu. O kadına haber verdiler. İsa'nın ardından yetişti. İki elini üzerine sürdü. Hemen o saatte kavuştu. O zaman o iki elini sürer sürmez o saatte hemen sıhhate kavuştu. Bu sebepten kadın İsa peygamberin hak peygamber olduğuna iman etti. Fakat yedi gün sonra vefat etti. Hak Teala İsa peygambere emir eyledi. Yeryüzünde herkes kendi kavmine haber versin ki Şad olsunlar. Her biri dünyanın bir vilayetine gitsin. Halife tayin olarak hakkı dine davet edip ilim öğretsin ve Müslüman olsunlar. Çünkü İsa Peygamber Hak Teala'nın emriyle yere indi. Meğer o yer yüksek bir dağın kulesiydi. O dağ ise o dağ İsa Peygamber'in nur, nurundan nurlandı. Meğer o gece Meryem kabrin üzerinde ağlamaktaydı. Ansızın o dağın İsa Peygamber'in nuru ile nurlandığını gördü. O dağdan yana yürüdü, dağa çıktı. Orada İsa Peygamber'i görüp ayağına düştü. Hak Teala'ya şükürler eyledi. İsa, ya Meryem, gam çekme ki Hak Teala benim beni düşmanların şerrinden sakladı. Onlar ben zannederek kendi adamlarını öldürdüler. Sen git benim dostlarıma müjdele ve onlara müjde eyle. Gelsinler. Hak Teala'nın emri vardır. Gelsinler ki bu emirleri yerine getirsinler dedi. Bu haberi alan Meryem dağdan inerek İsa'nın ümmetine müjdeledi. Hepsi de sevinerek Hakk'a şükür ettiler. Kafirlerden gizlice hepsi İsa'nın yanına vardılar. Onun ayağına düştüler. Mübarek cemalini görüp sevinç gözyaşları töktüler. İsa bunlara nasihat eyledi ve her birini bir vilayete halife tayin etti. Bunlar da gidip hakkı dile davet ederek şeriat kaidelerini öğretip ilim talim ettirecekler. Bu sırada melaikeler gelerek İsa peygamberi alıp semaya çıkardılar. İsa peygamber ahir zamanda dünyaya inse gerekir. İsa peygamber yeryüzüne indikten sonra hayatının şekli çok değişecek. Kurt koyun ile gezecek, su içecek, yani adalet yerini bulacak. Hazreti İsa benim ümmetimin büyüklerinden birinin kızı ile evlenecek. kırk yıl ömür sürüp sonra eceliyle dünyadan tekrar ayrılacaktır. Benim ümmetimin dini üzere namaz kılıp ibadet edecek, vefatından da onun yanına yanıma defnetseler gerekir. Yani Resulullah Efendimizin yanına. Şimdi Resulullah Efendimizin e, bulunduğu makama baktığımız zaman Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayak altında bir yer var. Bir de Hazreti Ömer'in başında bir kişilik yer var. Yani odada iki kişilik yer var. Birine İsa Ruhullah'ı, birini Mehdi Resulü mü koyarlar? Allahul alem. Biz öyle düşünürüz ama inşallah öyle de olur. Bundan sonra ehli beytten bir kimse halife olup hak yolunda tercüman olsa gerektir. Yeryüzünde olan peygamberlerden biri Hızır, diğeri İlyas'tır. Yalnız Hızır Zülkarneyn akrabasındandır. Zülkarneyn Abu Hayat, yani hayat suyu için bütün dünyayı gezdi. Hatta zulmetlere girdi ama Abu Hayat Hızır'a nasip oldu. O da kıyamete kadar ölmeyip yaşayacaktır. Bununla beraber aciz ve biçare kalmışlara da derman olarak yetişecek, yardımlarında bulunacaktır.
İlyas peygamber de yeryüzünde olup yılda bir kere hac zamanında Mekke'de buluşurlar. Ne zaman ki kafirler İlyas peygamberi öldürmeye kastettiler, o kaçarak bir yıl dağlarda saklandı. Neticede aciz kaldı, sıkıldı, şehire geldi. Bir kadının evinde oturup ibadet eyledi. O kadıncağızın bir oğlu vardı. Fakat bu çocuk bir derde müptela olmuştu. Hazreti İlyas dua etti. Hak Teala bu çocuğu iyileştirdi ve ona sıhhat verdi. Bu arada Yese, Yesa adında bir kimse daha vardı ki Yesa daima Hazreti İlyas'a hizmet eder ve onunla gezerdi. Kafirlerden kim de, kafirlerden son derece incinir ve onlara çok kızardı. İlyas bir gün elini duaya kaldırıp Hak Teala'ya niyaz etti. Ya ilahi, beni bu kafirlerin şerrinden kurtar diye duada bulundu. O anda İlyas'a hitabı izze geldi. Ya İlyas, duanı kabul ettim. Falan sahraya git. Önüne bir merkep gelir. Ona bin ve kafirlerin şerrinden emin ol buyurdu. Bunun üzerine Hazreti İlyas hemen sahraya gitti. Ardından Yesa'yı da oraya çağırdı. Yesa, ya Resulallah, buna, buna ne buyurursun dedi. Merkep uzaklara gitmişti. Hazreti İlyas bu suale cevap vermeye muktadir olamadı. Yanında bir kilim vardı. Bunu Yesa'ya bıraktı. Yani Yesa'yı kendi yerine geçirecek halife yapmaktı. Seccadenin manası bu idi. Sevgili kardeşler, tasavvufta da vardır. Tasavvufta mürşit postunun üstüne kendi postunu. Mesela bizim postumuzu aldık biz. Mesela bizim postumuzu Resul, Kabe'ye bizi seslediler. Biz gittik. Senin emanetini Ravza'ya gönderdik dediler. Ravza'ya gittik. Resulullah Efendimiz senin emanetini Hacı Maksut Baba'ya gönderdik dedi. Hacı Maksut Baba'ya gittik. O da dedi ki senin emanetin Dursun'a gönderdik. Biz de Dursun Baba'ya gittik. Dursun Baba koltuğunun altından post çıkarttı. Dedi ki Ali Engin Efendi, bu senin postun, dilediğin yere ser. Ben de aldım postumu. Dedim efendim ben bunu aldım, kabul ettim, sana hibe ederim. Dursun Baba da aldı, benim o postumu kendi postunun üstüne serdi. Bu peygamberlerin sünnetlerindendir. Halifelerine böyle şeylerin yapması en büyük sünnetlerdendir. Bizim Erzurumlu Sanamirli Hacı Mevlüt Baba Hazretleri de öyle dedi. Gani Efem'i dedi rüyamda gördüm. Gani Efem benim postumu aldı, kendi postunun üstüne serdi. Hakikaten de Gani Efem ne yaptı? Halifeliği ona verdi. Tabi Tevrücüklü Mustafa Efem'e de verdi ama Mevlüt Baba bir başka da Seyit.
Allah şefaatlerine nail eylesin. Neyse devam edelim. Seccadenin manası bu idi. Nitekim Yasa da öyle yaptı. İlyas da bu hareketi ile hilafet eylemesini ona ısmarlamış oldu. Sonra Yasa peygamberlik verildi. Sonra Yasa'ya da peygamberlik verildi. E, nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu hususta şöyle buyurur. Estağfirullah mealen. Ve El Yasa'yı Zülkif'i de yad et. Hepsi de hayırlılardandır. Emanna ve sattana. Hak Teala İlyas peygambere melekler huyunu verdi ki ta ki kıyamete kadar ölmeyip yeryüzünde melekler gibi ibadet eyleye ve deryada kalanların imdadına yetişip Hak Teala'nın izni ile derman eyleye. Evet, deryalarda himmet isteyen ne yapıyor? İlyas Aleyhisselam'a yardım diyor. Himmet ya İlyas! Deryada kalanlardır. Allah şefaatlerine nail eylesin. Yerde ve semada ölmeyip sağ olan peygamberler bunlardır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorularına cevap olarak. Allah-u Teala anlayıp dinleyip emel etmemizi nasip eyleye. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Selavat.